Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Sevgili L G S iki bin yirmi üç tayfam, üç Temmuz itibariyle tercih dönemi başladı. Kanalımıza o kadar çok soru alıyoruz ki bu dönemde soruların yüzde doksandan fazlası şu yönde. Hocam benim genel yüzdelik dilimim şu. İstediğim okulun geçen sene yüzdelik dilimi kapatan yüzdelik dilimi ise bu. Hocam bana bu yüzdelik dilimdeki okul gelir mi gelmez mi? Bununla paralel olarak hocam yüzdelik dilimimin ne kadar altını ve ne kadar üstünü yazmalıyım? Bununla ilgili sorular yoğunlaşıyor. Şimdi biz tercihini yapmış olduğumuz üç öğrencimizin tercihini nasıl yaptık? Hangi yüzdelik dilimleri yaz-, yazdık? Neye göre tercihimizi sıraladık? Bunları şimdi sizlere ayrıntılı olarak anlatacağım. Ama tercihe başlamadan önce şunun kararını vereceksiniz. Bakın bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık ama yeniden kısaca bir hatırlatalım. Bir, genel yüzdelik diliminize ve il yüzdelik dilimine bakacaksın. Bakın arkadaşım, bakın sevgili öğrencim. Genel yüzdeliğim beş altmış iki, il yüzdeliğim sekiz on iki. İki farklı örnek. İkinci örnekte beş altmış ikiye dört on iki. Şimdi ben A Fen Lisesi'ni istiyorum. A Fen Lisesi Türkiye geneli öğrenci alan bir lise mi? Yerel, aynı bulunduğu ilden ya da ilçeden öğrenci alan bir lise mi? Bir, öncelikle bunun kararını veriyorsun. Ne demek istiyorum? Örneğin Galatasaray Lisesi gibi Türkiye'nin her ilinden öğrencilerin tercih ettiği bir liseyi mi istiyorsun? Yoksa sadece bulunduğu ilçeden ya da ilden öğrenci alan bir okulu mu istiyorsun? Eğer ki senin istediğin A Fen Lisesi sadece belli bir bölgeden, A ilinden, B ilinden, C ilinden ya da aynı ilçeden öğrenci alan bir okul ise il yüzdelik dilimin sana fikir verecek. Ne demek istiyorum? Bakın birinci örnekte beş altmış iki öğrencimin genel yüzdeliği, burada dört seksen yedi. Bu okulun sana gelme ihtimali zayıf. yüzde beş, yüzde üç diyelim hadi. yüzde üç falan yani. Çok düşük bir ihtimal. Niye? Çünkü senin il yüzdelik dilimin daha yukarılara doğru gidiyor bakın. Yani beşten uzaklaşıyor. İkinci örnekte ise bakın senin il yüzdeliğin genelden iyi olduğu için bu okulun sana gelme ihtimali biraz daha yüksek. Yani şu yukarıdaki ihtimale göre alttaki ihtimalin sana gelme ihtimali daha yüksek. Ha hocam kesin gelir mi diyorsunuz yani bunu? Hayır. Yani burada yüzdelik dilimlerde bir oynama olursa bu oynamanın aşağı doğru olacağını gösteriyor. Ha oynar ama bu beş altmış iki dört seksen yedi değil de efendime söyleyeyim senin yüzdelik dilimin dört on iki beş altmış iki. Hadi bu diyelim ki dört seksen yedi değil de beş on ikide kapattı. beş otuzda kapattı. Yine sana sıra gelmeyebilir ama bu yüzdelik dilimlerin nasıl değişeceğini gösterir. Birinde dört seksen yedi sıfıra yaklaşırken burada dört seksen yedi yukarı ona doğru yaklaştığını göreceğiz. Bunun yanında bir de neye bakacağız sevgili öğrencim? Genel yüzdelik dilimimize baktık. Geçen yılki taban puana baktık. Kontenjan değişimi ve okulun bulunduğu yerdeki kontenjan değişimi. Bütün bunları ara, İyice bir şöyle harmanladıktan sonra artık biz tercihimizin ne kadar altı, ne kadar üstü, genel yüzdelik dilimimizin ne kadar altına üstüne bakacağımıza işte bu durumda karar vereceğiz. Şimdi gelelim nasıl yaptık biz tercihleri ve tercihlerde en çok yapılan hatalara da değinerek size üç farklı tercihi göstereceğim. Birinci tercihte dikkat edin. Öğrencimin genel yüzdelik dilimi dört sıfır sekiz, il yüzdelik dilimi beş on bir. Bakın biz ilk tercihe yarısından yani dört sıfır sekizi iki puan aşağısından başladık. iki sıfır sekiz gelir mi? Gelmez. E zaten biz birinci, ikinci tercihe hayal olan, hayalimiz olan tercihleri yazıyoruz. Gelmezse gelmez. on tane tercih hakkımız var. dokuz ve onuncu tercihlere doğru gittikçe de garanti tercihler yazıyoruz. Ama beş ve altıncı tercihler gelme ihtimali yüksek olan tercihler. Yani bizim beş ve altı tercihimiz, beşinci tercihimiz bu öğrencimize gelebilir. Dördüncü tercihimiz de gelebilir. Çünkü bu okulun kontenjanı geçen yıla göre artmış. O ildeki, ilçedeki kontenjan değişimine baktığımızda biz böyle bir tercih yaptık. Bir de en çok yapılan hatalardan bir tanesi. Hocam beşe dört on sekiz yazmışsınız, altıya dört sıfır dokuz yazmışsınız. Bunların yerinin değişmesi gerekmiyor mu? dört sıfır sekizin sıfır dokuzun şurada olması, bunun da burada olması gerekmiyor mu? Ya şimdi arada sıfır virgül sıfır dokuzluk bir fark var. Bu okullar birbiriyle neredeyse eşdeğer bir okul. Şimdi ben bunun taban puanı, yüzdelik dilimi daha iyi diye ben bunu yukarı yazmak zorunda değilim ki. Bu benim evime daha yakın. Dolmuşla gide-, gitmek yerine yürüyerek gideceğim. Dolayısıyla bu şekilde bir oynama yapabiliriz. Ama gelip de şu oynamayı yapamayız. iki seksen altılık bir okulu gelip sen sekizinci tercihe yazarsan, beşinci tercihe yazarsan olmaz. Bu arada çünkü çok büyük bir fark oynuyor. O yüzden sıralamayı yaparken bunlara çok dikkat ediyoruz. Bakın son tercihimiz yedi yirmi iki. Neredeyse dört sıfır sekizin iki katına yaklaşacak derecede yukarıya kadar çıktım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi de şu. Ya hocam ben şu beş nokta otuz altılık bir okula gideceğime beş nokta otuz altılık şu sekizinci, dokuzuncu, onuncu tercihi aslında ben yapmasam da olur. Öğrencim bana bunu söylüyor. Ben bunun yerine O B P ile alan bir okula gitmek istiyorum. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Eğer ki siz hem O B P ile alan sınavsız bir okul tercihi yapıp hem de L G S tercihi yaparsanız önce sizin L G S tercihiniz dikkate alınır ve siz öncelikle bu on tercihinizden birine yerleştirilirsiniz. Daha sonra buradaki eğer tercihleriniz olmazsa O B P'ye gidersiniz. Eğer böyle bir şeyiniz varsa, düşünceniz varsa sekizinci tercih sekiz, dokuz, onu yazmayabilirsin. Yani eğer O B P ile gitmek istediğin bir lise senin için daha öncelikliyse şuradaki tercihlerden, o zaman on tercihin onunu da doldurmak zorunda değilsin. Gelelim ikinci tercihimize. İkinci öğrencimiz sekiz otuz beşlik yüzdelik dilim. İli daha iyi bakın. İl yüzdeliği yedi doksan yedi. Buna da yine üç puan, üç buçuk puan aşağıdan başladık. Burada iki puan aşağıdan başladık. Burada üç buçuk puan aşağıdan başladık. Biz yüzdelik dilimlerde yüze doğru yani on, on beş, yirmilere doğru yaklaştıkça oynama daha fazla olur. Yine dikkat edin, sekiz otuz dokuz. beşinci tercih bu öğrencime gelir. beş gelmezse altı gelir.
Yani beşten altıdan itibaren artık gelecek tercihlere yöneliyorum. Burada da dikkat edin. Yaklaşık dört puan daha yukarıya çıktım. dört beş puan daha yukarıya çıkarak tercihimi noktaladım. Bu öğrencim ne dedi mesela? Daha mesela on üçlük, on dörtlük, on beşlik okulları yazmadı. Hocam o geleceğine ben O B P ile bir okula gitmek istiyorum dedi. Hemen devam edelim. Üçüncü öğrencimize geçelim. on dört on üçlük yüzdelik dilime sahip, ili de on beş otuz, il yüzdelik dilimi daha kötü. Buna da yine yaklaşık bir üç buçuk dört puanlık aşağıdan başladık. dokuz doksan altı. Hocam beşten de başlayamaz mıydık? Başlayabilirdin. Hayalin olan tercih yazabilirsin. Gelir mi? Gelmez. Bu dokuz doksan altı da gelir mi? Gelmez. Ama olsun, on tercih hakkım var. Hayal. Hayalimi yazıyorum ilk bir ikinci tercihe. Bakın bu öğrencime şu yine beşinci tercih gelebilir. Dikkat ederseniz beşten yukarıya gelmesi gelmese de gelme ihtimali olan liseler yazıyorum. Mesela şu on üç sıfır beşlik lise de gelebilir. Çünkü bu oranlarda on dörtlerde on beşlerde iki üç puan oynama olur. Şu on üç sıfır beş öğrencime gelirse hiç de şaşırmam. Burada yirmiye kadar çıktık. Bakın altı puanlık bir e, makas koyduk buraya. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi buradaki oynamalar dört beş puan altı puanlık oynamalar daha fazla görülebilir. Mesela geçen yıl on dört ile kapatan bir lise on altıya kadar yükselebilir. on altı buçuğa kadar yükselebilir. O yüzden buralardaki oynamayı daha çok yapıyorum. O zaman ne yapacağız? sıfır beş arası ise yüzdelik dilimimiz, oynamayı ona göre yapacağız. beş on arası ise oynamayı biraz daha yükselteceğiz. on on beş arası ise biraz daha. on beş otuz arası ise daha da yükselteceğiz. Bu şekilde yükselterek gideceğiz. İşte size üç farklı tercih örneği. Siz de buna göre tercihinizi yapın ama videonun başında söylediğim gibi tercih yaparken bazı şartları, durumları göz önünde almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Akıllı tercih videolarımızı takipte kalın. Hoşça kalın.